Yap abi gel.
Az daha sol yap abi. Abi ağzıma doğru koşuyorsun şu an.
Alper sen burada mı doğdun?
Aynen abi. O ne lan, ben içinde düştüm, nerede doğru?
Aynen. Az daha gömecektim yemin ediyorum.
Beni görüyor musunuz şu an az daha
Zombi
Evet evet.
sol?
geliyor senin.
Görüyorum.
Ha.
Abi bir 10 derece falan sağ yap.
Yaptım.
Derece bile veriyorum. Gel abi.
Selam.
Efendim dur. Ölme ölme çık. Tamam ben seni ameliyat ederim dur. Çünkü o.
Arkanda arkanda arkanda.
Beni vuran neyle vurduysa zıp diye bir ses duydum hocam.
Gel.
Bitti o kadar.
Şunu bir ekleyeyim.
Lan.
Performed Operation. Haydi bakalım.
Dere bayır koşayım bakın ya.
Şu an bir tırmanıyorsun değil mi abi? Bir yönden mi çıkıyorsun?
Güzeldi değil mi Alper?
Aynen öyle dediğiniz yöne doğru çıkıyorum.
Tamam.
Beni kesti. Kanamayı.
Ha, elektrik direkleri göründü.
Gel abi gel.
Kara göründü.
Şu an ağzıma doğru geliyor. O büyük elektrik direğinin yanında ben varım abi.
Balota'dan çarpışanlar var abi. Aslında buradan direkt Kozlovka, Zelen falan yapabiliriz ya.
Yapalım yapalım.
Zelen bizim işimiz. Gidebiliriz evet. Zelen ele geçirdik mi tamamdır.
Abi buradan bir Remington dediğim mi? <laughs>
Yarabbim şükür.
Var buradan çok güzel vurdum bu silahla ya.
Yemin ediyorum var ya.
Biliyorsun.
Şu an benim bile sıkıldım geldi.
Görüyor musun kurumunu? Adamlar otlanıyor bir de.
Ya.
Otlanıyorlar.
Lan koşsana hayvan. Koşmuyor adam ya harbiden.
Görüyoruz abi görüyoruz. Valla dikenli sopam var.
Ha gördüm gördüm sizi, tamam. Ya burada birbirimizi vururuz lan biz yanlışlıkla.
O yüzden işte grup ekleyeceğiz ya.
<laughs> Aynen abi.
Nasıl? Grup var
Gel
Abi sen misin bu gelen?
mı?
şimdi görürsün. Ha.
Abi sen misin?
O.
Ha bu benim bak. MR Flanders KY mi yazmış? Ha yok siz değilsiniz.
Ya o outlaw'lar kendi aralarında konuşabiliyor abi.
Onur.
Ha.
Onur diye biri geldi.
Gelmişim.
Gel abi şöyle. Az yanaş yamacıma doğru.
Bu ben değilim yalnız. Bu benim falan. Yok. Buyurun. Yes. He. Güzel. Aa iyiymiş hatta renkli renkli.
Haydi gidiyoruz.
Oo güzel güzel. Lan koşsana. Allah Allah.
Zombi dikkat. Kaçın kaçın. Yapacaksın Çerno'nun oraya bir base. Tamam koyacağım. Yer misin yemez misin?
Burada bir bina.
Buralardan sizi bir dizelim abi. Hafiften.
Kimin toolbox'ı yoktu abi?
Bir tabanca kafi.
Toolbox olmayan kutusu şu kutudan alsın abi.
Box bende yok. Sen mi?
Konteynerin içinden abi.
Gel abi.
Blue var, yapıştırıcı, kitap, zip disk.
Gerek yok abi onlara.
Bunları hiç almıyoruz mu?
Yok. Yani şimdilik gerek yok yani.
Almam.
Tenis bol.
Ki büyük ihtimalle geri
Kurşun var bak 22 LR.
dur alayım abi.
Ha ben aldım aldım.
Su tabancası abi. Su tabancası var.
Bırakayım mı sana? Aa, al al atıyorum yere. Topladım. Yerde bak. Shotgun falan var, shotgun mermi. Hadi. Buralarda silah çıkar değil mi ya? İrili ufaklı.
Abi garaj dediğin zımbırtıdan burada var da araba yok içinde. Demek ki buralara eklemişler herhalde.
Bu item spawn'ı yine binaların dibinde mi oluyor?
İçinde, dışında.
Dışında değil mi?
Zaten görünce anlarsın abi.
Ha.
O koca koca kutular.
Ama spawn şöyle kutularda veya böyle çuvallarda falan çıkıyor.
Hani çanta tarzı böyle valizlerin içinde falan böyle.
Ha evet tamam.
Mete canında azalma oldu mu?
Yok abi. Sen mi hiç baltayla salladın?
<laughs> Kafana top attım.
Al işte.
Shovel buldum abi, şey kürek.
Al abi onu. Zombi öldürmelik.
Kafama kürekle vururum deyimi artık şey yani.
Ağzına.
Geçerli.
Aynen öyle.
Ağzına.
Şu evin içine bakan oldu mu?
Abi kırmızı evde şey var.
Ben şu evin için.
Çanta var. Crossbow var.
Oo. Old Enfield MK3 diye bir silah buldum abi.
Allah abi. O British bilmem ne kullanıyor.
Tabanca var.
Bir de Sport Bag buldum. Bunu alayım mı sizce?
Al al. Al. O elindeki çantadan büyük. Bu kırmızı evde bir şeyler var abi. Burayı bir alırsınız.
Kibriti de al abi üstü.
Yere şey atmıştım ben ama kurşun.
Bak painkiller'ı aldım da. O painkiller veririm sana.
Oğlum, bu zombi çok utangaç çıktı lan. Ben kapıyı açıyorum, kapatıyor.
<laughs>
Bak yine kapattı salak.
Bırak elimi açsın.
Şu bizim yanımıza doğru gelin de abi. Şu kırmızı evi bir lootlayın.
Geldik gel.
Tabii şu zombiyi bir hacamatlamak lazım.
Vurdun mu sen ona?
Ha.
Vurmayla ilgili bir şey <laughs> görünmedi de o yüzden.
Şu içeride abi silah, tabanca falan var bir. Onları bir alın.
Burada itemların içini açamıyoruz ya, o çok dandik olmuş ya.
Hammer varmış.
Hammer'ı salla abi. Hammer'a gerek yok.
Shotgun mermisi var bak, size aldım ben de, shotgun yok, shotgun olan varsa. Şey, pompalı yani.
Yok yok alma abi.
Bende var abi, abi aslında. Ben shotgun kullanıyorum.
Alper.
Ben
Ben ufaktan yarıldım. Neredesin?
buradayım içeride.
Abi bir şey diyeceğim.
Şu bana bir help.
Nokta 303 kurşunu bulursanız bana alabilirseniz iyi olur.
Dışarıda mısın? Gel.
Geldim abi. Ufak bir tane bandajımı basayım.
303 mü?
Şu şeyi attım abi.
He he.
Şu kiti attım, beni bir ameliyat etsene mi? Hızlı bir şekilde. Zombiler sağ olsun. Zombi geldi abi etrafta bir tane herhalde. Aynen dışarıda. Alabileceğiniz mi onu?
Hani ha diğer taraftaymış.
Ulan. Ulan.
Tamam onu alayım.
Abi önüme kırmasan çok iyi olacak da.
Tamir ettin mi?
İçeri geliyor. İçeri geliyor.
Lan vuruyorum buna ben, niye bir şey olmuyor buna?
Lan bana da vurdu.
Aha.
Selo kaç bu tarafa?
Ay siki.
Ya ben öleceğim yalnız. Şimdi birazdan öleceğim yani.
Abi bu arsız çıktı ya.
Alper beni acil.
Abi scroll'da çıkmıyor.
Vuramıyorum. Abi.
Abi o herhalde başka bir adam bu ya.
Abi, adam bu ya, adam bu ya. Adam bu ya.
GG guys.
Adam bu ya. Çantası var. Gelin abi beni şu şey yapın ya. Bu bot değil ya. Ölüyorum ben de.
GG.
Seni ne yapalım oğlum?
Benden şey...
Zaten öldük lan hepimiz.
Nerede abi bu adam?
Öldürdüm öldürdüm abi ya. İçeri girin gelin, ben şey atacağım, göremiyorum şu anda biraz.
Geliyorum da ben öyle bir animasyon var ki ekranda şu an.
Öldüm ben herhalde, öldüm. Abi benim cesetten şey alın abi. Ameliyat kitini alın. Diğerlerini bulun.
Sorry fellas for fucking your group up, but hey.
Yani British aksanı.
Kişi kaçtı. Allah belanı vermesin var.
Ha ben de öldüm.
Ya.
Ben de öldüm.
Sen öldün mü?
Ben de Mehdi alacağım.
Abi
Görüyorum şu an etrafı. MeHDiCiK beni kurtarabilirsin şu an etrafımı görüyorum ama şey.
ne o, kim sıkıyor?
Ben. Zombi vuruyorum. Ekran gri gri seri kalp atışları var.
Beni görüyor mu Mehdi?
Görüyorum abi.
Mehdi beni kurtar.